An Enes'in ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem ve Muadun redifuhu alel rahli kal. Ya Muadu kâle lebbeyke ya Resulallah ve sa'deyke. Kâle ya Muadu kâle lebbeyke ya Resulallah ve sa'deyke. Kâle ya Muadu kâle lebbeyke ya Resulallah ve sa'deyke telâten. Kâle mâ min ahadin yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah sıdkan min kalbihi illa harramahullahu alen nar. Kâle ya Resulallah efela uhbiru bihin nâse feyestebşirû. Kâle iden yettekilû. Feakhbara biha Muadun inde mevtihi teessümen. Muttefakun aleyh. Hazreti Enes diyor ki radıyallahu anh, Muaz binek üzerinde kendisinin terkisindeyken aleyhissalatü vesselam Efendimiz ya Muaz dedi. O da lebbeyke ya Resulallah ve sa'deyke dedi. Emredin ya Resulallah, buyurun emrinizdeyim dedi. Kâle ya Muaz, ikinci bir defa tekrar ey Muaz buyurdu. Hazreti Muaz gene tekrar lebbeyke ya Resulallah ve sa'deyke dedi. Üçüncü defa tekrar ya Muaz buyurdu. O gene lebbeyke ya Resulallah ve sa'deyke dedi. Bu üç kere tekrar etti bu. Kale, Efendimiz üçüncü lebbeyke ve sa'deyke cevabından sonra şöyle buyurdu. Ma min ahadin yeşhedü en la ilahe illallahu ve enne Muhammeden Resulullah sıdkan min kalbihi. Hiç kimse yoktur ki kalbinden tasdik ederek, sadık olarak, mutmain bir şekilde Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun Resulüdür, elçisidir desin de illa harramahullah alennar. Allah da onu yakmayı cehenneme haram kılmış olmasın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani her kim ki eskilerin tabiriyle hulusu kalb ile kalben tasdik ederek, mutmain olarak, inanarak Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun elçisidir derse mutlak surette Allah Teala onu yakmayı cehenneme haram kılar. Onu cehenneme haram kılar. Bunun üzerine Hazreti Muaz diyor ki ya Resulallah efela uhbiru bihin nase feyestebşiru. Ya Resulallah bunu insanlara haber vereyim de sevinsinler mi, müjdelensinler mi?
Kâle Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, İzen yettekilu, o zaman buna dayanırlar, itimat ederler. Buna güvenerek ameli gevşetirler, tembellik ederler. Fe akbara biha Muadun, Hazreti Enes devam ediyor. Muaz bunu inde mevtihi, ölümü anında teessümen, bir ilmi gizlemiş, bir hadisi gizlemiş de günaha girmiş adam olmaktan korkarak, korktuğu için bu hadisi Muaz haber verdi diyor. Müttefakun aleyh. Bu da gene İmam Buhari ve İmam Müslim tarafından nakledilmiş bir rivayettir. Allah onlara rahmet eylesin ve onlardan razı olsun.